Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte
Party Panic oynayacağız.
Funny müzikler var.
İkinci bölümdeyiz.
Müzikler var. Arkadaşlar benim sesim biraz kısık.
Neden kısıldı Tuana'cığım sesi? Çok bağırdın değil mi?
Evet.
Evet. Bir dakika ayarımızı yapalım. Evet.
O bir şey konuşuyordum neyse. Arkadaşlar like atmayı, beğenmeyi, abone olmayı unutmayın.
Mini unutmayın.
Burada kocaman bir kalp gönderin. Tamam başlayalım mı baba?
Başlayalım.
Al sen başla.
Bakalım ne çıkacak ama. Kırmızı rengiz değil mi biz yine? Evet, yine kırmızı olalım istersen. Tamam, basma.
<laughs>
Yine kırmızı rengiz.
Hadi oyna artık. Ne?
Bakalım ne çıkacak, ona göre seçelim. İlk sen oyna istersen.
Yok ben oynarım. Ben kolay yerleri oynarım.
Ya. Hayatta kaldı.
Şekerleri oynarım.
Oo, Tuana aslında bu kolay ya.
Evet işte çok.
Al o zaman yap. Sen yap, sen yap. Eyvah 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 eyvah. Şu an kaç puandayız? Tuana sen söyle. Oo baba baba. Görüyor musun? Beni ne yaptı gördün mü? Kalkamayacak mıyım şu an?
Öldü.
Öldük mü? Ha, ölmüşüz ya. Üzerimize sarı renk üzerimize atladı. Böyle bir şey olamaz ya.
Kazanan yeşil.
Yine yeşil kazandı. Dün de çok yeşil kazanmıştı.
Evet, bütün yeşiller kazanır. Biraz da biz kazanalım.
Helal helal.
Sevgili babacığım. Baba şunu biz mavi olalım.
Çekilin. Çekilin şuradan.
Ay.
Ne çıkacak acaba Tuana bölüm olarak?
Bilmiyorum ki ben.
Bilmiyorum gibi. Oo, en başa gelmişsin Tuana. Mouse'a bastın, en başa geldin.
Özür dilerim babacığım.
Önemli değil, en baştan başlayacağız. Mini oyun partisi yapıyoruz. Bir tur oynayacağız. İnşallah Tuana biz kazanırız.
Herkese çarp.
Mouse'a basma babacığım istersen. Oyundan çıkıyor ondan sonra. Tamam. Ve oyun başlıyor. Dövüş zamanı.
Burası çok
Oo, bura çok zor ya. Ben burayı yapamıyorum hiç Tuana. 100 puana kaptık Tuana. Heyecanlı mısın? 200 puan. Eyvah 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 eyvah. Oo, yumruk yedik, çok kötü.
insan kazanacaksın.
Oo, kazanamayacağız Tuana, baksana. Oh, 300 puan aldık.
Mavi.
400 puan. Son anda yumruktan Var ya. 500 puan mı yok olmadı. Oo, çok yedim Tuana. Olmaz ya. Kaç puanda herkes? O 800 puan olmuş maviye. Şuna bak. Tüh.
O zaman biziz.
Mavi kazandı. Konuş aşkım konuş.
Arkadaşlar.
Ha, sesin şey değil mi? Çekilin şuradan. Sizin yüzünüzden yenildik.
Çekerim.
Çekilin.
Adı neydi baba?
Party Panic.
Party Panic en sevdiğim oyun.
Bakalım.
Party Panic, Party Panic. Öyle bir şey.
Bu ne? O yapboz mu?
O sen kazanırsın ki.
Umarım.
Hızlı yap, çok hızlı yap. Biz en güzel kırmızı takım. Party Panic, Party Panic.
600 puan yapmışlar mı şu an?
Ve dil çıkartıyor bir de.
<laughs>
Çok az kaldı, çok az kaldı.
Saniyemiz de çok az ama.
Kaç?
6 saniye kaldı. 5.
Kazanan
Tuana kazandı arkadaşlar. Yapbozda kazandık. Mücadelede kazanamıyoruz.
Bak bir de dil çıkartıyor bizimki.
Mücadelede kazanamıyoruz. Şu an toplu puanlara bakıyoruz. 1320, 1560, 1080, 1300. Yani ortalama aynı puanlar. İlk 3000 olan kazanacak. 3000 olabilir miyiz Tuana? <laughs>
Evet. 300.000 olalım.
300.000 değil, 3000 yeterli bizim için. <laughs> Çığ! Oo, burada sevmiyorum var ya.
Evet, bir de beni hiç sevmiyor. Şekerciyi toplamak. Sen öndesin.
Yani önde olmam fark etmiyor kızım. Yakalanmamam lazım. Eyvah.
Ay baba koş hemen, koş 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 koş. Karlara değme.
Puanımız şu an nasıl? O bura kapalıymış işte. Bak yandık, gördüm. Hep burada yanıyorum. Hep aynı yerde yanıyorum.
Evet. Onlar
18, 17, 16. Şu an mavi önde, sarı önde. Yani başa baş gidiyorlar. Muhtemelen ikisi de 1000 alır gibi. Tuana sence alabilir mi?
bence alamam.
Alamaz mı? Aldılar kızım.
Kim aldı?
Mavi ile sarı eşitlik oldu mavi ile sarı arkadaşlar. Biz de 400 puan anca toplayabildik. 483 puan.
Çok üzüldüm.
Evet. Maalesef yine kazanamayacağız gibi Tuana.
Oo, şu maviye bak.
O 1000 puan alsak bile sıkıntı.
Puanı.
Sizin yüzünüzden.
Hepsi sizin yüzünüzden. Size demiyorum arkadaşlar.
Bakalım ne oyunu çıkacak arkadaşlar.
Zaten sesim kısık.
Ez diyor. Oo.
Hızlı bas.
Ben bu bölümü çok severim. Burada 1000 alırım gibime geliyor.
Evet.
Ama işte mavi 500 puan yaparsa kazanıyor.
Yüzü geçti mi onlar?
Hı?
Yüzü geçti mi?
Onlar 280, 175, 350. Biz şu an öndeyiz ama kızım mavi toplam 3000 puanı geçtiği için o kazanacak. Biz de belki ikinci oluruz. Biraz böyle bas öyle olmuyor. Böyle tek tek basman lazım. Bin olamadık ya. Tüh.
Sonra beklersin.
900 olduk ama. Kazanan Tuana!
Bu yeni çok güzel.
Kazandık ama işte toplu puanlarda öndeler. Bakıyoruz kaç şu an. Hadi be. Tüh. 3000'e çok yaklaşmışız. Biz de ikinci olduk arkadaşlar.
Kim önde?
Mavi kazandı. Oyunu mavi kazandı arkadaşlar. Çekilin. Al sana. Al sana.
Hep sizin yüzünüzden.
Al sana.
Ne oldu?
Niye kapandı? Oo.
Ay.
Ay çok zor abi. Ay.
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 Ay. Ay. Yanmadık.
Ah Tuana. Yardım et Tuana.
Hadi.
Ay gittim. Aleve gittim. Aleve gittim kızım. Aleve gittim. Görüyor musunuz arkadaşlar? Harbiden çok zordu ya araba bölümü. Yeşil de gitti aleve. O da yandı. Bir tek mavi kaldı. Mavi de yandı gibi bir şey.
Mavi kazandı.
Mavi kazandı. 1000 puan alamasa bari ya. Mavi bütün oyunları kazanıyor arkadaşlar. Evet. Hop. Hala yanmadı bir arabası. 1000 puan alıyordu az kalsın, alamadı. Son anda ya.
Eşit mi?
Yok, 1900 küsür puan aldı. Normalde 3000'e gelen kazanıyor olması lazımdı.
Mavi bu. Mavi kazanacak.
Düşen dikenler. Bu da arkadaşlar son oyunumuz olsun istersen Tuana. Bu da arkadaşlar son oyunumuz. Bakalım Tuana kazanabilecek mi? 1000 puan alsak bile geçemiyoruz gibi maviyi.
Hadi oyna oyna yanacaksın.
Düşen dikenler nasıl Tuana? Nasıl bir oyun?
Şu an dikenleri ben biliyorum. Bu.
Oo çok zor, çok zor.
Ben kazanırım. İki var, iki yer. Gel, gel. Böyle, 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 böyle.
Yani bu da çok zor da. Oo.
Bir tek.
Yandık be. Tüh.
Ama ne güzel.
560. <laughs> İyi gitmedin mi ama? Bir tur daha mı oynayalım?
110.
Bir tur daha oynuyoruz arkadaşlar. Çok eğlenceli geçti çünkü. Baksana mavi nerede? İyi, maviden yani aşağı yukarı 150 puan fazla almışız. O da yandı. 1000 puan aldı yalnız yeşil.
Değil.
Toplam puanlara bakıyoruz. 4500 hala mavi önde. Yalnız sonuncuyuz şu an Tuana'cığım. 100 ya da mürekkep balığına yem ol.
Burayı ben biliyorum. Kaç. Baba kaç. Yüksekten geliyor. Kaç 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 kaç. Baba sen kazanacaksın. Çok hızlı geçiyor. Diken diken.
Oo, çok zormuş Tuana.
Aa, çok korkuyorum. Yanacağım diye.
Eyvah. Eyvah, eyvah. Yandım ya. 0 puan aldık ya. Çok güzel gidiyordum ya.
Baba bu ne?
0 puan kızım ya. Simit.
Ama sarıya bak.
Sarı da 0. İnşallah mavi.
Bu ne?
Mavi eğer böyle giderse kazanıyor. Yansın. Hadi be. Yanmadı, görüyor musun Tuana? İyi kurtuldu. Yan be, yan be, yan be, yan be, yan be.
Mavi ya.
Yanmadı, görüyor musun kızım ya? Tüh. Kazanan mavi arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın.
Abone olun.
Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın babacığım. Yeni videolarda görüşmek üzere.